Bu videonun konusu otorite ve otoriteyle olan ilişkimiz ve kendi otoritemizi kurup kuramadığımız. Hayatın içerisinde otoriteyi kurumlar, devlet, belki anne ya da baba olarak tanımlıyoruz. Bedende otoriteyi bağırsaklar temsil ediyor. Yani bedenin otoritesini sağlayan organ kalın bağırsak. Bugün hepimiz biliyoruz ki bağışıklık sistemi güçlü olanlar herhangi bir dış etkenden gelen zarar verici bir unsuru bağışıklık sistemi güçlüyse savurması çok kolay. Ama eğer bağışıklık sistemi yeterince güçlü değilse dışarıdan gelen etkenlerden beden kendini hasta edebiliyor. Biz de dışarıyla olan ilişkimizi tanımlarken kendi otoritemizi ortaya koyduğumuzda rahatız. Bize baskı uygulayanlar, kendimizi baskı altında hissetmemize sebep olanlar, herhangi bir nedenden dediklerini yapmak zorunda hissettiklerimiz, hayır diyemediklerimiz, evet demek zorunda hissettiklerimiz ya da evet dedirtmeye çalıştıklarımız. Yani karşımızdakiyle, hayatla, hayatın herhangi bir yerinde, döneminde karşılaştığımız direnç ya da bizim gösterdiğimiz direnç bizim otoriteyle olan ilişkimizi anlatıyor. Nasıl öğreniyoruz? İlk önce tuvalet eğitimiyle. Bize ne yapmamız gerektiği söyleniyor. Biz de karşılığında bunları uygulayıp sorumluluğumuzu alıyoruz. Beslenmemiz, daha sonrasında kendi başımıza giyinmemiz, soyunmamız, okula gitmemiz gibi bize öncesinden belirlenmiş bir kurallar silsilesi veriliyor ve sonucunda ne olacağı bize baştan söyleniyor. Zaten otorite aslında bize nasıl yapmamız gerektiğini öncesinde bildiren ve sonucunda da neyle karşılaşacağımızla ilgili bilgi veren olarak değerlendirilebilir. Diyelim ki bir devletle ilişkiniz, işiniz var. Bir vatandaşlık başvurusunda bulunacaksınız. Baştan size ne yapmanız gerektiği ya da ne yapmamanız gerektiği bildirilir. Ve bunun karşısındaki tutumunuz da sonucunuzu, almak istediğiniz sonucu etkiler. Herhangi bir trafik ışığında kırmızıda durmazsanız ceza alacağınızı bilirsiniz. Durup durmamak size bağlıdır ama eyleminizin sonunda karşılaşacağınız bedel ya da sonuç yine sizin tavrınızla ilgilidir. Otorite koyan baştan ne olacağını söylemiştir. Yaptığıyla söylediğiyle yaptığı birbirini tutan ve taahhüt ettiğini yerine getireceğini düşündüğümüz kurum ve kişiler bizim için otorite figürüdür. Ve bizim için de kendi otoritemizi kurmak tam da bu noktada aynı anlama gelir. Yani biz Düşüncelerimizi eyleme dökebildiğimizde, kararlarımızı uygularken sonuçların bize ait olduğunu, o sonucun bizim kararımız ve eylemimiz sonucunda olduğunu kabul ettiğimizde kendi otoritemizi kurmuşuz demektir. Otorite kurmamız, kendi hayatımızın otoritesi olmamız bireyselleşmemizle ilgili. Bireysel alanımızı, sorumluluklarımızı, kendi hayatımız içerisinde yapmak istediklerimizi, hedeflerimizi ve bunlar için alacağımız yolu ve o yolu nasıl alacağımızı kendimiz seçtiğimizde, seçebildiğimizde hayata olan güvenimiz ve çevremizle olan ilişkimiz çok daha dengeli oluyor. Ama çoğunlukla biz yönlendirilmeyi tercih ediyoruz. Kararı başkasına bırakmayı seviyoruz. Farkında olsak da olmasak da. Herhangi bir karar karşısında tereddüde düşüyorsanız dışarıdan birisinin fikrini almak ya da sizin için önemli olan insanların fikrini sormak. Harekete geçmeden önce sizin ilk önce yaptığınız şey ise şunu sormanızı istiyorum. O kararları uyguladıktan sonra memnun olmazsanız kimi suçlayacaksınız ya da kimi sorumlu tutacaksınız? Kendinizi mi, o kararı alırken size o aklı veren kişiyi mi? Bilinçli ya da bilinçsiz karşımızdakini suçlarız ama içeride onu sorduğumuz için kendimize kızarız. Ah, şimdiki aklım olsa kendimi dinlerdim. Ya da benim kendi aklıma uymam daha doğruydu. Gittim başkasını dinledim. Pişmanlıklarımızın çoğu aslında tam o karar anında neyi seçeceğimizi bilememekten ve seçim yaparken sonuca değil genellikle sürece takılmamızdan kaynaklanır. Yani seçim yaparken çoğunlukla kolayı seçeriz. Kolay yoldan gitmek isteriz. Emin olmak yerine hızlı sonuç almak için karar alırız. Otoriteyle olan ilişkimizde eğer çocukken bize ne yapmamızla ilgili baştan bir şeyler söylendi ve biz sonuçlarını gördüysek sağlıklı bir otorite kavramımız oluşabiliyor. Yani yemek yendikten sonra tabaklarınızı bulaşık makinesine koyun ya da işte odanı şöyle şöyle topla. Odanın şu sorumluluğu senin, işte kıyafetlerini katla, ödevini şu saatle şu saat arasında yap veya şu saatte yatıp şu saatte kalkmalısın gibi ergenlik dönemine kadar bizim ne yapmamız gerektiğiyle ilgili ebeveyn yönlendirmeleri bizim kendimizi onaylamamıza ve aldığımız sorumluluğu yerine getirdiğimiz ya da sorumluluk kavramını oturtmamız için çok yol gösterici. Ergenlikle birlikte de aslında destekleyici ebeveyn tavrına geçerse eğer anne ya da babamız ya da ikisi birden, o zaman bizim kendimize güvenimiz ve kararlarımızı alırken eminliğimiz gelişiyor. Yani belli sınırlar, çerçeveler içerisinde o büyük otorite figürü bizim otoritemizi onaylıyor. Şu saatle şu saat arası şuraya şuraya gidebilirsin, şuna şuna gidemezsin veya şunu şunu yiyebilirsin, bunu bunu yiyemezsin. Harçlığın şu kadar, bütçeni kendin yöneteceksin. Gittiğin okulun kurallarına uymazsan hafta sonu şununla şununla karşılaşırsın gibi. Bize böyle küçük küçük yönetim alanları verip öğretildiğinde ergenlikten yetişkinliğe geçerken sorumluluk alanlarımızı, sorumluluklarımızı uygulamayı ya da uygulamadığımızda sonuçlarının bizi ilgilendiğini anlamış oluyoruz. Bu süreci böyle değil de direkt ebeveynin baskıcı, yönlendirici ya da yönetici tutumuyla geçirdiğinde çocuk, yani her şeyi ebeveyne sormak zorunda kaldığında ve ebeveynin tutarlı tavrı pek ortada olmadığında, yani bazı şeye evet deyip bazı şeye hayır dediğinde ya da ebeveyn ancak kendisi mutlu edildikten sonra çocuğa senin istediklerin yerine gelebilir mesajını verdiğinde bireyin ilerleyen yaşlarda karşı tarafı mutlu etmek, karşı tarafı memnun ettikten sonra ancak kendini rahat ettirebileceği düşüncesi gelişiyor. Yani evi topladıktan sonra dışarı çıkabilirsin. Ya da bunu söylemese bile ebeveyn, eğer çocuk belli görevleri yaptıktan sonra ancak ona izin verildiği, ebeveynine yardım ettikten ya da onu rahat ettirdikten ya da onun motivasyonu iyiyse izin alabilir, motivasyonu iyi değilse, morali yüksek değilse istediği şeyi elde edemez düşüncesine varırsa, o zaman büyüdüğünde, yaşı ilerlediğinde yakın çevresini ya da ilişkilerini kontrol ederek kendine mutlu bir hayat kuracağı fikrine kapılıyor. Genelde zaten kontrolcü insanların otorite kurmakla ilgili bir problemleri var. Kendi otoritelerini, prensiplerini, yani neyin onlar için olumlu, olumsuz, ne karşısında ne yapacaklarını baştan kendilerine çizmedikleri, sınırlarını kendilerine çizmedikleri, hayat felsefelerini net oturtmadıkları için karşıdaki duruma, kişiye ya da olaya göre o anda karar vermek istiyorlar. Ve bu da karşı tarafı kontrol edersem, yeterince kontrol edersem benim istediğim olur düşüncesini getiriyor kişiye. Kendi otorite planını kurup kurmadığını, kendi otoritesini uygulayıp uygulamadığını nasıl anlar insan? Mesela şöyle bir sorun var benim. Bazen öğrencilerime de soruyorum. Birisi size bir şey teklif etti. Bir arkadaşınız kahve içmeye gitmek istiyor sizinle. Ama sizin de ne isteğiniz var ne de vaktiniz var. Ama o kadar ısrarcı ki hayır dediniz, dediniz, dediniz ama hayırınız bir yerden sonra evete döndü. Ve o gitmek istemediğiniz kahve buluşmasına gittiniz. 3-4 saat orada kaldınız. Çünkü arkadaşınız sizin gitmenize izin vermedi. Siz de onun yönetimine girdiniz ve hayır diyemediğiniz için o gününüz onun yönetimine geçti.
Ya da tam tersi, birisi size bir konuda hayır diyor ya da bir olay size hayır diyor. Ama siz bunun olması ve sizin istediğiniz gibi olması veya karşı tarafın sizin istediğiniz fikre, düşünceye gelmesi konusunda kararlısınız ve hatta inatçısınız. Ve eğer bunu alana kadar rahat etmem düşüncesiyle sürekli bir taarruz ve inatlaşma ve ısrar halindeyseniz, inadınızla karşı tarafı ya da ısrarınızla karşı tarafın düşüncesini değiştireceğiniz şeyiniz varsa, yaklaşımınız varsa veya olayın ne olursa olsun sizin lehinize dönmesi, sizin istediğiniz şekle dönmesi için sürekli yöntem değiştirip aynı olay üzerine gidiyorsanız, şu şartlarda şu şekilde benim istediğim gibi olsun dirençleriniz varsa, şu zamanda olsun dirençleriniz varsa, otoriteyle ilgili, kendi otoritenizle ilgili durup bir düşünüp değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü otorite, kendi otorite planını uygulamak aslında bir şirketi yönetmek gibi. Yani belli bir akış, herhangi bir sorunda yapılanma ya da yeniden gözden geçirme, sonuca gitmek için, istediklerini yapmak için neye ihtiyacı olduğunu bilme, nerede destek alacağını, nerede tek başına hareket etmesi gerektiğini bilmeyi getiriyor. Otorite konusunda sorunu olanların birkaç tavrı daha var. Benim çok klasik bir şeyim vardır. Kırmızı ışıkta duruma göre bekleme, duruma göre geçme. Ya da araç trafiğinde hiç fark etmiyor. Kırmızı ışığa geldiniz, daha doğrusu bir yol kenarına geldiniz. Yayasınız ve kırmızı yanıyor yayalar ama hiç ortada bir araç yok. Ya da araçları kontrollü bir şekilde ekarte edip geçebilirsiniz. Tavrınız ne olur? Geçerim diyorsanız aslında siz kurallara ya da konulmuş, otoritenin koymuş olduğu herhangi bir kurala karşı baştan itirazlısınız. İtirazınız var ama içeride aslında otoriteye değil, kendi otoritenizi kuramamaya, onu değil kendimi dinlerim. Şartlar uygun olduğunda, ben bir fırsatını bulduğumda kendi dediğimi yaptırırım. Benim dediğim olduğunda, benim dediğim benim istediğim zamanda olduğunda kendimi rahat hissederim düşüncesi vardır. Son anda ödev hazırlayanlar, elektrik faturalarını son anda yatıranlar ya da işte ne bileyim bir başvuruyu, bir hazırlığı son ana bırakanlar. Şunu düşünmenizi teklif ediyorum. Zamanla aranız nasıl? Çünkü hayatın en büyük otoritesi zaman. Hiçbir şekilde karşı koyamadığımız, Onun dediğinin olduğu en önemli prensiplerden bir tanesi. Zamanında yapmak ve zamanına bırakmak. Otoriteyle olan ilişkiyi düzenlemek için iki ana yol gibi. Zamanında yapmak, sorumluluğu yerine getirmek, sorumluluğunun ne olduğunu bilmek ve bunun için ihtiyaçları doğru tespit edebilmek. Zamanı iyi kullanmak yani. Öte yandan da zamanına bırakmak, benim istediğim şekilde, zamanda, benim istediğim biçimde olsun inadından vazgeçmek. Ve çoğunlukla biz bir şey istediğimizde bizim istediğimiz zamanda olması için büyük bir direnç gösteririz. Otoriteyle ilgili bir problemimiz varsa zaten dirençleri olan bir insanızdır. Fikrimizi değiştirmek konusunda, fikrimizi dayatmak konusunda karşı tarafın bizim fikrimizi anlaması ve hatta onaylaması ile ilgili büyük dirençlerimiz vardır. Ve şunu ister, otorite prensiplerini tam oturtamamış ya da otoritesini hayatın otoritesiyle savaştıran insanlar. Benim için şöyle düşünsün. Benimle ilgili fikri şöyle olsun. Beni eleştirmesin. Eleştirilmekten korkarlar. Başkalarının fikirlerini değiştirmeye çalışırlar. O yüzden de kendilerini değil aslında başkalarını öncelerler. Çünkü burada önceliğin ne olduğuna, neyi ne zaman yapacağına karar veremiyordur kişi. Başkalarının fikirlerini değiştirmek, onlardan onay beklemek, onlarla ilişkide bir hesap, kitap, bir düzenek içerisinde hareket etmeyi getirir. Yani onaylıyorum ki onaylayasın. Senin istediklerini yapıyorum ki benim istediklerimi yapasın. O yüzden de yönetmeye çalışırken yönetilirler. Ve bu bağımlı ilişkiler istediği onayı alamadığında kişinin karşı tarafı biraz suçlamasına ya da öfkelenmesine sebep olur. Alamadığı onay anne ya da babasındandır. Yetişirken, büyürken ebeveynlerden bir tanesi ya da her ikisi birden olumlu bir şey yaptığında onu görmemiştir ya da olumlu bir şey yaparsa onu görmüştür. Herhangi bir yanlış hareketinde cezalandırılırken ya da yanlış hareketi sırasında ebeveyn tarafından görünür olmuştur. Ya da otorite o zaman ortaya çıkmıştır. Yani bardağı şuraya koyarsan kırılır değil de bardak kırıldıktan sonra oraya bardak mı konulur? Hiç mi aklın yok senin denilerek ne yapacağı öğretilen çocuklar ileride eleştirilmekten, yanlış anlaşılmaktan korktukları için dışarının sözlerine, bakışlarına, yorumlarına çok önem verirler ve yanlış yapmaktan çok korkarlar.
Kendi çizgisini, kendi sınırlarını koymuş, karşı tarafla ilgili beklentilerini netleştirmiş, açık sözlü, samimi, kendine samimi olanlarsa sebep sonuç ilişkisi içerisinde neyin nereye varacağını az çok tahmin ettikleri için beklentilerini azaltabilir, sorumluluklarını zamanında alır ve zamanla barışık yaşarlar. Şimdi sorum şu. Sizin otoriteyle aranız nasıl? Otorite kuranla, otoriteyi <laughs> konuşamadım. Otoriteyi koyan, uygulayan sizin için yeterli mi? Yoksa eleştirel bir bakış açınız var. Yani yapılmış bir işin üzerine mi konuşuyorsunuz? Yoksa o işin uygulayıcısı mı olmak istiyorsunuz? Sorumluluk alıyor musunuz? Yoksa yapılmış olanın nasıl olmaması ya da nasıl olması gerektiğiyle ilgili yorum yapıyorsunuz? Eğer yorum yapanlardansanız, yani bir şey yapıldıktan sonra o konu hakkında nasıl olmadığıyla ilgili konuşuyorsanız eleştirel bir aile tablosunda büyümüşsünüz. Sizin yaptığınız olumlu şeyler ya da nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili bir tavsiyeyle değil, nasıl olmadığıyla ilgili geri dönüş almışsınızdır. Ve böyleyseniz, yani yapılanı eleştiriyorsanız edilgensiniz. Yani patron başkası. Ve siz her ne kadar patron, yöneten ya da hakimiyet sahibine itiraz etseniz de onun yerinde olmak değil, onun yaptığına itiraz etmek kadrosunda oturuyorsunuz. O zaman da kendi hayat otoritenizin, kendi hayat planınızın uygulayıcısı değilsiniz. Birilerinin yönlendirmesine, birilerinin dediklerini yapmaya fark etmeden de olsa muhtaç ya da mecbur hissediyorsunuz. Kendi otoritenizi kurmak, kendi kararlarınızı almak için bireyselleşmeyi kabul etmelisiniz. Başkasının gözünden kendinizi seyretmeyi bırakır, kendinizi olduğunuz gibi kabul ederseniz, iyi ya da kötü demeden özelliklerinizi ilk önce kendiniz onaylarsanız, ister kıskançlık, kızgınlık, öfke gibi pek hoşumuza gitmeyen duygular olsun, isterse merhamet, şefkat dolu, iyiliksever özellikler olsun. Her ikisinin de bizde olabileceğini kabul ettiğimizde hangi tutumumuza karşı nasıl bir cevap vereceğimizin farkında olduğumuzda kendi iç otoritemizi yönetmemiz, kendi duygularımızı ortaya koyup koymamak konusunda kararlı olmamız bize bağlıdır. O zaman hayatın içerisinde yaptıklarımızdan pişman olmayı bırakır, nasıl yol alacağımıza karar veririz. Hoşça kalın.